Baba çık açarsan. Açar. Ben gireceğim içine. Ya buradan var yatmam ya. Tony fermada. Baba. Geliyor baba.
Geliyor Sabri abi. Geliyor.
Tamam mı? Bir tane daha mı?
Tabii tabii.
İki tane miymiş be? Biri burada arkadaşlar. Şurada. Kaldır bakalım baba. Görelim şunu. Kaldır. Evet. Biri orada. Biri de Gürkan abinin önünde burada. Bu nasıl bir avcılık arkadaşlar? Bir ferma iki tavşan. Hadi bakalım. Tony ne yaptı böyle be Gürkan?
Tony çok fena yaptı.
Tony.
Ona bakarken bu şaşırttı bizi.
Arkadaşlar Tony sabah peşmerge baskını yaptı. Aferin oğlum be. Tony peşmerge baskını.
Ben de nasıl yıktın diye bakıyorum sana o tarafa.
Gel gel.
Bir de baktım önümden geçiyor.
Dedim bu ne ya diye.
Tony peşmerge baskını yaptı arkadaşlar.
İkisi de yan yana yatmışlar.
Yan yana yapmış.
Hadi çıkar bıçağı biraz.
Gelin bakalım şöyle yan yana ikiniz de. <laughs> Evet. Rast gelsin.
Hadi çıkar bıçağı.
Tek sarma iki tavşan. Hadi. <laughs> Getir oğlum, aferin. Getir. Aferin golde. Getir oğlum. Getir. Hoppa getir. Bravo oğlum. Aferin, tamam.
Keep it real.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yine avımızı gerçekleştirdik. Güzel fermalardan güzel tavşanlar vurduk. İlk fermada yine iki tavşan birden çıktı. Birini babam, birini Gürkan abi vurdu. Devamında Necmi abim vurdu. Güzel atışlar oldu. Bir tane de çulluk. Bu senenin ilk çulluğunu Gürkan abi vurdu. Bu şekilde 6 tavşandan 4'ü vuruldu. Dün ava gidemedik hava koşullarından dolayı ama bugün yine serüvenimizi gerçekleştirdik. Yine 4'er tavşan olan serüveni. Bugün de 4 tavşanla kapatıyoruz. Herkese rast gelsin. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Rast gelsin.